Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta madenler satın alıp madenlerin içine gireceğiz. Bakalım madenlerin içinde ne var?
Ana en kral madenler bende abi. Gel abi gel. Hepinize madenim var abicim. En kralı bak 1 dolar bu abicim, gelin.
Oh fakir şuna bak. Bizim paramız sadece buna yetiyor.
Oğlum şu elmasa bak, en iyisi de bu elmas kardeşim, şuna bak. Zümrüt falan da var abi, bunlara da girelim.
Tamam ama ilk galiba bu kömürden başlayacağız.
Ana hela bu kömür çok güzel abicim. Gelin satın alın vallahi, beğenirsiniz, ben size söyleyeyim abicim.
Tamam tamam. Bunu galiba biz satın alacağız köylü.
Ana vallahi hiç güzel bir şey yapmıyor değilsiniz, süper bir şey yapıyorsunuz, ben size söyleyeyim abi. Eğer görevleri de yaparsanız içinden güzel güzel paralar kazanırsınız abi, diğerlerini de alırsınız.
İyi tamam o zaman. Biz bunu satın aldık. Al bakalım. Of.
Ana Allah size kolaylık versin canım abim, kolay gelsin.
Vallahi burayı satın aldık. Şimdi küçülüp buranın içine gireceğiz fakir.
Evet birader, doğru söylüyorsun. İçinde neyle karşılaşacağız acaba abi?
Vallahi kardeşim orasını ben de bilmiyorum. Ama ben de gördüğün gibi küçülme cihazı var fakir.
Lan nereden buldun onu sen birader? Bit pazarından mı aldın abi? Nereden buldun lan onu?
İzle şimdi izle. Hop. Allah. Vay canına, şu halime bak fakir, küçücük kaldım.
Basayım mı lan üzerine? Gel buraya, üstüne basacağım. Gel buraya birader. Seni karınca gibi ezeceğim oğlum. Gel lan dedim sana. <laughs> Kaçma kaçma.
Ya fakir dur be oğlum ya. Ya fakir troll yapma, tamam mı?
Tamam tamam. <laughs> Hadi gel oğlum, ben de küçüleyim. Ver şunu da abicim. Heh, nerede lan? Heh, aldım. İzle şimdi birader. Hop küçülüyorum. Aha, ne oldu lan? Neredeyim? Anam buradayım.
Vay kardeşim benim. Fakir böyle sonra bir tane vursam ne olur?
Lan oğlum canım gitmiyor ki. Seni vurduğunda bana işlemiyor. Bak ben de sana vurayım, gördün mü?
Aa harbiden öyleymiş. Hadi gel girelim artık şuraya. Evet arkadaşlar şu anda videoyu beğenin, kömüre giriyoruz o zaman. Hop Allah'ım dur. Aa, ne oluyor? Neredeyiz lan, neredeyiz?
Eyvah! Bu ne oğlum, robotlar var lan şurada. Robotlar falan var, ne oluyor burada?
Bilmiyorum.
Hey siz, dünyalılar, bu bloğun içinde ne arıyorsunuz? Kömür bize ait.
Ne? Burada başka yaşayan canlılar yok mu?
Birader ne yapacağız lan? Korkmaya başlıyorum bak. <laughs> Ağlarım böyle olursa birader.
Dur oğlum dur. Korktuğunu belli etme, dur be. Allah'ım yarabbim. Biz barış yapmaya geldik.
Biz barış falan yapmak istemiyoruz. Gidin buradan.
Eyvah geliyorlar. Fakir kaç kaç. Yukarı tırman, yukarı tırman kardeşim çabuk.
Birader ne yapacağız oğlum? Bunlar bize saldırıyor bak, birileri orada sıkıştı. Robotlar sıkıştı kardeşim, ne yapacağız? Allah!
Vallahi bilmiyorum bilmiyorum. Aa dur şu tarafa atla, gel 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 gel. Ağacın tepesindeyim fakir. Kimse yok mu ya bu evlerde yaşayan? Abicim şu evin içine hemen ben bir gireyim. Allah lan sen nereden çıktın?
Birader burada biri var.
Evet kardeşim burada da biri var.
Oğlum siz ne arıyorsunuz burada? <laughs> İyi ki yardımımıza koştunuz. Ne olur yardım edin bize, ne olur.
Tamam, yardım edeceğiz. Ama burada robotlar bize saldırıyor.
Robotlar bizi rahat bırakmıyor. Bu kömürün içinde yaşamaya çalışıyoruz. <laughs> Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. O trenin içinde bir tane kılıç var. Onunla robotların işini bitir, sana para vereceğim.
Tamam tamam. Fakir kardeşim, eyvah, tren burada. Tren, Allah, aldım aldım aldım. Buraya gelemiyorlar, bak saldıramıyorlar.
Birader demek ki buraya geçemiyorlar ha. İyi, öldürelim o zaman buradan.
Doğru diyorsun kardeşim. Hop gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Hop arkadaşlar, gördüğünüz gibi robotların işini bitiriyorum. Hadi bakalım. Ya robotlar ölmüyor.
Onların içinden bir şey çıkacak galiba birader. Öbürü öyle dedi, birini yakaladım.
<laughs> Ulan nasıl yakaladın robotu?
Ben yakalarım. <laughs> Robotların içinden çıkan eşyaları bize verirseniz size güzel bir para vereceğiz.
Tamam, sen hiç merak etme, robotları öldüreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar, şu robotların işini bitireceğim ama DeadPies ailesi bana da felaket vuruyorlar bu robotlar. Aha, 5 tane bir şey çıktı harbiden. Hop bunu da indirdim. Tamamdır. Siz de gelin bakalım buraya. Siz de gelin. Hop Allah. Fakir bunlar harbiden sıkıntı kardeşim. Saldırıyorum ama hop hadi bakalım, dur onları alacağım ben senden. Onları vereceğiz galiba köylülere, bize para vereceklermiş. Madem öyle arkadaşlar, biz de bunların işini bitiririz. Hadi bakalım şöyle şöyle şöyle. Hop gel bakalım buraya. Tamam hop gel bakalım. Evet, işini bitirdim. Sende ne kadar var?
Al birader, bende bunlar çıktı bu kadar kardeşim. Al şunları şöyle atayım abicim.
Tamamdır. Bakayım 23 tane. Hadi bakalım. Buyur köylü, 23 tane var burada.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Alın bu paralar sizin.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yani burada işimiz bittiğine göre biz gidiyoruz.
Aynen öyle. Burada işiniz bitti. Gidebilirsiniz artık beyler. Bu kömürün içinde bizi rahat bırakırsanız seviniriz.
Tamamdır. İyi günler. Aa, burada bir şey var. Ha? Fakir bak.
Birader kömür akıyor. Oha! Çeşmeye bak, ben kömüre bayılırım ulan.
<laughs> Ulan fakir alemsin ya. Hadi bakalım buradan o zaman çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun içinden çıktık arkadaşlar. Şimdi küçülüp buradaki demire gireceğiz. Ama ilk önce demiri almamız lazım. Ya bu köylü nerede köylü? Neredesin be oğlum ya?
Birader bu köylü gelmiyorsa ben buraya direkt gidiyorum abi.
Bir dur oğlum ya. Köylü gelmezse de Allah ben de hepsine girerim yani. Parasını da vermem.
Aynen öyle.
Ana ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Paramı bana geri verin. Paramı verin, düdüğü çalın oğlum.
Tamam tamam tamam, sakin ol, al.
Ana aldım gitti. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. İhtiyacınız olursa çağırırsınız.
Deli midir nedir ya? Allah, burayı da satın aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da gireceğiz. Hadi bakalım, küçülme iksirini şöyle küçültme cihazını çalıştırıyorum. Oba, tamamdır, küçüldüm. Al bakalım fakir. Al şunu kardeşim. Yanlış yere düştü lan oğlum, al şunu, ben gidiyorum bak. Bana geliyor sonra.
Tamam birader tamam, aldım abicim. Şöyle şöyle makineyi çalıştıralım. Oba, Tamamdır, hadi gidelim abi. Al al bunu.
Tamam tamam aldım. Hadi bakalım şimdi buraya gireceğiz. Evet DeadPies ailesi hazırsanız buraya giriyoruz arkadaşlar. Hop Allah Allah. Ha, fakir ne oluyor lan?
Birader neyin içine düştük lan biz, ne oluyor oğlum?
Vallahi ben de anlamadım. Allah Allah, burada biri koşu yapıyor köylü.
Bana dokunma lan. Bana dokunma. Kaslarım o köylünün işini bitireceğim. 500 bin doların sahibi ben olacağım.
Ha? Ne oluyor ya? Fakir.
Lan birader bu adam bana bir şeyler deyip duruyor. Döverim bak ben bu adamı.
Ara sen kimi dövüyorsun la? Görmüyor musun elimdeki kömür bloğunu kafana geçirdi mi ikiye yararım seni valla.
Oğlum boks ringinin içine mi düştük? Herkes spor peşinde, bu ne? Anam o köylü ne?
Olamaz sayın seyirciler, inanamıyorum. Bir tane rakip geldi sonunda. Bu köylüye bir rakip geldi.
Ben mi? Yok be, ben o köylüye rakip değilim oğlum.
Ana gel bakalım, seni bir tane kafanı ikiye yarayım da gör gününü.
Ama eyvah birader eyvah, nane yedik oğlum. Vallahi nane yedik.
Yok ya, ben aslında rakip değildim ya. Ben öyle gezmeye geldim sizin bloğunuzu.
İnanmıyorum. Şaka gibi sonunda bir rakip. Gelin beyefendi buyurun. İsterseniz size biraz zaman verebiliriz kaslanmanız için. Ama bu yarışmaya kızla katılacaksınız. Birader sen yaparsın oğlum. Ben sana güveniyorum. Gel burada bak koşu bandı falan var.
Ya oğlum neyi yapacağım, nasıl yapacağım, delirdim mi?
Sen yaparsın. Ben sana güveniyorum. <laughs> Ulan var ya sopayı yiyeceksin gibi duruyor.
Ya of ya of. Arkadaşlar kazanana 500 bin dolar varmış. Madem öyle birazcık spor yapalım bakalım. Şimdi koşu bandında biraz koşup kaslanmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi koşu bandında koşmaya başladım arkadaşlar ve koşuyorum. Fakir ne yapıyor ya? Of fakir, boş boş işler.
Birader ben de burada dinleniyorum. <laughs> Seni var ya birazdan bu adam pataklayacak gibi duruyor.
Ya konuşma fakir ya. Oğlum böyle de hiç yani böyle de kaslarım olacak gibi değil ya. Böyle kas çıkar mı?
Birader öyle çıkmaz tabii ki. Gel bakalım ben şimdi hallediyorum onu. Şuradan şöyle ayarlayalım.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yaptıysan bu makine hızlandı fakir.
Birader birazcık hızlı koş, hatta bu da yetmez. Şuradan biraz daha arttıralım şunu şöyle ha. Şimdi oldu.
<laughs> Kardeşim ne oluyor oğlum? Bak bu makine çok hızlandı, düşerim oğlum bak. Fakir durdur şunu, durdur şunu, durdur şunu.
Birader acı yoksa kazanç da yok. Şu makineyi biraz daha arttıralım. Bu böyle olmaz. Tamamdır.
Fakir! Kardeşim makine çok hızlandı. Duramıyorum bak. Oğlum fakir durdur şunu.
Yok birader acı yoksa kazanç da yok dedik sana, durmayacağız, durmayacağım ki. <laughs> Hadi bakalım devam devam devam.
Sana lanet olsun. Sana lanet olsun fakir.
Öyle mi birader? Al bakalım sana şöyle biraz daha hızlandırayım da sen bir gör.
Anam! Ne oluyor bana, ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Bu yaptığın adamdan sığar mı fakir?
Ana herife bak lan, İzbandut gibi koşuyor valla, bu adam var ya döver mi bilmiyorum ama zor.
Oh be arkadaşlar, sonunda gördüğünüz gibi kaslıyım DeadPies ailesi. Bu fakir beni gördüğünüz gibi çalıştırdı birazcık. Balyoz gibi yumruklarım var, çok şekilsiz oldu ama.
La oğlum bu ne hal la?
Bu ne hal oğlum la? Ana şu tipe bak. Eyvah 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 eyvah.
Ana ben 40 yıldır spor yapıyorum. Bunun gibisini görmedim. Ne içtin lan sen? Ne yedin ne içtin oğlum?
Şimdi ona haddini bildireceğim. Gel bakalım köylü.
Ana gel bakalım sana göstereyim gününü la.
Şaka gibi sayın seyirciler. Bu nasıl vücut oğlum? Gelin beyefendi gelin buyurun. Hazır mısın bakalım kemik kıran, sen hazır mısın?
Hazırım ben. Hadi bakalım.
O zaman ben de kaçancıyım, hadi bakalım. Ha, savaş başlıyor oğlum. Eyvah eyvah, ortalık karışacak.
Sana gününü göstereceğim. Hiç merak etme la.
Hadi bakalım lan o zaman. Gel de ağzını burnunu bir kırayım senin he. Al bakalım sana. Oo, yumrukları nasıl vuruyor bu? Deli gibi vuruyor. Hop tamamdır, saydıracağım bunu. Hop hop sağa sollu girişeceğim. Eyvah eyvah eyvah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi felaket dövüşüyor ama sen benden daha iyi olamazsın. Olamazsın.
Ana gel bakalım buraya, senin kafanı da kıracağım. Kemiklerini de kıracağım ula. Seni var ya yaktım oğlum, yaktım.
Eyvah eyvah, ortalık çok sıkıntı.
Of arkadaşlar çok felaket vuruyor, beni ringden atacak resmen adam. Oha yuh, bir koyu al sana. Adamın işini bitiririm oğlum böyle.
Şaka gibi sayın seyirciler, şaka gibi. İlk defa kemik kıranı yenen bir adam görüyorum burada. Yok artık. Tamam beyefendi, ödülü siz kazandınız. Buyurun gelin.
Oh be, ödülü ben kazandım.
Senin de ağzını burnunu kırarım lan. Al sana al sana al sana.
Ana senin bana vurduğun işlemiyor ki la enayi.
Fakir, paramızı aldık kardeşim. Şu eski halime döneyim de gidelim artık buradan.
Vallahi birader bence de şu haline bak, çok kötü oldun ya. Yalan söylemeye gerek yok.
Hadi oğlum çıkalım buradan hadi. Evet gördüğünüz gibi tekrardan aynı yerimize geldik arkadaşlar. Şimdi bu diğerlerini de satın alacağım. Sonuçta artık bir sürü paramız var.
Aynen öyle birader, bayağı da bir paramız oldu yuppi lan.
Harbiden yuppi lan fakir. Lan var ya ağzını burnunu kırarım lan senin. Ama bak bu biraz daha zengin işine benziyor. Ben sana söyleyeyim kardeşim. Buradan 12.500 dolar vereceğim direkt. La köylü nerede ya bu köylü?
Ana geldim geldim geldim. Anam geldim. Hemen geldim. Para mı dediniz ya? Biri para dedi galiba.
Para dedim para, gel bakalım al bakalım. Bu senin olsun.
Anam adamsın sen abi. Al senin olsun bu da.
Evet gördüğünüz gibi bu altın evinde sahip olduk arkadaşlar. Bu madenin içine de gireceğiz. Burada acaba nelerle karşılaşacağız? Fakir ben merak ediyorum.
Vallahi birader ne yalan söyleyeyim, ben de merak etmiyorum değil, şuradan delikten bir bakayım. Ha, vallahi hiçbir şey göremiyorum. Hadi ver de şunu küçülelim de girelim oğlum artık.
Tamam tamam sakin ol be oğlum ya, sakin ol. Hop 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 hop. Oba tamamdır, artık bir küçücüğüm, şuna bakın. Gel bakalım fakir gel. Hadi bakalım gel.
Lan ver şunu ver, ben de gireceğim diyorum sana, bak döverim seni, zaten küçücüksün abi.
Tamam tamam ya, al hadi al, vereceğim, al kardeşim şunu ya. Ne bebesin ya. Arkaya şuna bak, boyum resmen ya çimenden bile daha kısa. Şuna bak, aradan çimenden çıkıyorum resmen.
Hadi birader hadi girelim kardeşim şu altına. Neredesin lan? Geldim ben de geldim, merhaba, al hadi al.
Tamam tamam tamam. Hadi bakalım. Şimdi altına gireceğiz DeadPies Alem. Ama şu anda bir videoyu beğenin. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi elmas ve zümrüt var. Haydi bakalım.
Şimdi bunu o zaman giriyorum. Fakir ilk sen gir, tamam mı?
Al birader izle o zaman. Şöyle gireyim mi kardeşim? Anam girdim.
Vay be, harbiden girdi. Sırada ben varım. Giriyorum. Allah! Hı, fakir ne oluyor lan? Nereye geldik oğlum biz?
Olamaz olamaz, orada durun, elleri kaldırın derhal. Sizi var ya vururum. Burası zenginin yeri, ne arıyorsunuz bu bloğun içinde siz ha?
Eyvah birader ne yapacağız? Kaldık böyle.
Tamam, sakin olun. Beyler sakin olun. Açıklayabilirim yani. Buradan para çekmeye geldik biz.
Oğlum aklına başka bir şey mi gelmedi lan? Allah seni kahretsin.
Ne parası ulan, buradan para mı çekiliyor söyle.
Aslında zengin bizi buraya çağırdı. Evini temizlememiz için, anladınız mı beyler? Ona göre zengin yoksa sizi işten atar. İsterseniz beni vurabilirsiniz.
Ne? Zengin mi seni çağırdı? Ulan başta niye demiyorsun öyle? Deseydin ya. Tamam tamam beyler sakin olun, indirin silahları.
Vay birader aklına senin bin yaş olan nasıl bir akıl var lan sende? <laughs> Ulan adamsın.
Eyvallah fakir, eyvallah. Zengin nerede?
Ben de şurayı biraz kurcalayayım, belki para mara alırım lan. Hop hadi bir şeyler gelsin lan.
Fakir kalk, adamlar sana bakıyor oğlum, kalk sırıtma.
Tamam tamam kalktım.
Zengin Bey'e haber verildi, şimdi gelir kendisi.
Ha, ne oluyor da be? Nereden gelecek? Aha, tövbe estağfurullah. Ne oluyor be?
Söyleyin bakalım. Benim krallığımda ne geziyorsunuz siz beyler?
Abi biz fakir ne geziyoruz?
Ben bilmem.
Söyleyin lan, canımı sıkmayın benim. Bak sinirden titriyorum. Anlamadınız mı hala?
Tamam abi. Biz temizlik yaparız diye geldik abi. Biz senin bu kadar zengin olduğunu bilemedik.
Burası benim bloğumun içi. Altına bayılırım, anladınız mı? O yüzden buradan uzak durun. Tamam mı? Ben şimdi evime gideceğim.
Bir şey soracağız. Bu kalenin içinde ne var abi?
Orada uzak durun, tamam mı? Sakın aklınızdan bile bir şey geçirmeyin. Beni rahatsız etmeyin, uyuyacağım. Gidin buradan.
Tamam abi. Tamam. İyi günler.
Hep senin yüzünden birader, hep senin yüzünden. Hep başımıza böyle işler geliyor.
Beyler duydunuz. Hadi şimdi buradan çekip gidin artık.
Tamam gideceğiz ama bir şartımız var. Ağzınızı burnunuzu kırmadan gitmeyiz. Fakir saldır. Saldır oğlum saldır. Hadi hadi. Hop tamamdır. İndirdik. Oh be.
Birader, Pillager duymuş mudur sence abicim?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Şu Lamborghini'ye bak be.
Uyuyor uyuyor. Hadi birader şu kalenin içinde ne var oğlum, oraya bakalım. Pillager'ın bütün eşyalarını almamız lazım.
Evet kardeşim, şu altınları falan da bir toplayalım bir güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Pillager'ın eşyalarını alacağız. Altını biliyorsunuz ki bayılıyor. Bizim de altına ihtiyacımız var. Oo bir dakika. Bir dakika, ondan önce şunları bir toplayalım arkadaşlar o zaman.
Sen cidden onunla kırmayı mı denedin? Öyle bir şey yaptın mı birader? Al ben sana şunu vereyim.
Doğru ya, altında kırılmıyordu değil mi? Tamam sen bunu al o zaman. Bunun oraları kırarız arkadaşlar. Şunları şöyle toplayalım altınları ki DeadPies ailesi Pillager uyanmadan bir an önce buradan kaçalım arkadaşlar. Fakir sen ağacı ne yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum, ağaç var onu kırıyorum. Burada başka bir şey var mıdır?
Gel gel gel, burada bence bir şey var. Buraya bu kadar girmemizi istemediğine göre.
Doğru diyorsun lan. Geldim, ne var? Bir şey yok burada birader. Bakıyorum.
Oğlum sen akılsız mısın? Şuraya bak. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Lan Allah. Oğlum ne yapıyorsun ya manyak?
Tamam ben de geldim. Hop Allah. Ah, neredeyiz? Oha, ne oluyor?
Birader harbiden ne oluyor lan, nereye geldik?
Oğlum yok artık ya, yok artık. Şuna bakın arkadaşlar, resmen burada bir yer var. Şimdi buradan şuraya geçiyorum. Hop buradan buraya, buradan buraya, tamamdır. Oğlum bak dikkatli ol. Düşme, tamam mı? Şakası olmaz.
Tamam şekilde düşmeyeyim abi, hadi ya. Geç şuraya, Allah Allah. Sinirimi bozma benim abi.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Hop tutundum merdivene. Tamamdır. Bak dikkatli gel. Ya düştün mü gerçekten fakir ya? Akılsız.
Biraz düştüm ya. Öyle oldu, yapacak bir şey yok. Geliyorum tekrar.
Gel hadi gel. Ben de şuradan şuraya hop. Oğlum bakalım buradan ne var? Oo, pillager'ların arkadaşlar her şey var burada. Fakir çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuna bak.
Geldim birader, geldim. Oğlum ne güzel duruyor lan. Ay ne güzel be.
Değil mi kardeşim, değil mi? Hadi bakın bunları hemen alıp buradan kaçmamız lazım. Artık bir an önce altın milyondan çıkıp arkadaşlar elmasın içine girmek istiyorum DeadPies ailesi. Vallahi çok merak ediyorum elmas madeninin içine. Neler olacak göreceğiz.
Göreceğiz birader, göreceğiz. Hadi hızlı ol.
Tamam tamam tamam. Hadi bakalım elmasları da mı?
Tabi. Ana kırılmadı la bu.
Kırılmaz oğlum tabii ya, manyak. Bununla kırılır mı? Bununla kırılır. Neyse elmasları ya boş ver şimdi kardeşim. Yapacak bir şey yok, geri dönmeliyiz. Evet şimdi buradan geri gidiyoruz. Evet biz geri geldik köylü.
Anam abilerim ablalarım hepiniz hoş geldiniz. Bunu da size satıyorum abilerim benim canım abilerim.
Tamam biz bunu da almaya geldik zaten köylü. Al bakalım.
Ana bakıyorum da hoşunuza gitti değil mi la? Benim madenlerim hoşunuza gider yani.
Evet köylü, hoşumuza gitti.
Ana ben kaçayım o zaman.
Evet yeni madenimizi almış olduk. Şimdi elmasın içine gireceğiz. Fakir sen ne yapıyorsun?
Oyuncak buldum birader. Pillager'ın oyuncağını çaldım orada. Nasıl, güzel mi?
Güzel, endirmendiymiş, iyiymiş.
Ya birader Pillager'ın hem de bu. Hadi o zaman ne yapalım? Elmasa mı giriyoruz?
Evet kardeşim elmasa giriyoruz ama oyuncağım bende.
Lan oyuncağımı ver. Beni sinir etme bak. Vallahi döverim seni birader. Bak onu ben çok sevdim abi.
Tamam be, al oyuncağın senin olsun ya. Allah Allah, deli midir nedir, bir sürü para kazandık. Daha oyuncağın peşinde. Şimdi arkadaşlar hemen makinemizi açıyoruz. Tık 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 küçültme cihazımızı. Oba tamamdır. Al bakalım kardeşim.
Tamam birader aldım. Şimdi ben de şöyle tık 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 tık. Oba hop kendimi küçülttüm abi. Hadi gidelim.
Tamam kardeşim. Haydi bakalım o zaman. Video beğenin, kanala abone arkadaşlar. Elmasın içine giriyorum canım ailem. Haydi bakalım hop. Allah. <laughs> Fakir ne oldu lan?
Nereye düştük lan biz böyle birader? Anlamadım abi, burası ne?
Ne bileyim oğlum, parkur var yukarı doğru çıkan burada.
Eyvah lav yükseliyor birader. Parkuru hızlıca yapmamız lazım.
Nasıl? İnanmıyorum oğlum, inanmıyorum. Yürü o zaman yürü. Lav falan yükseldiği yok kardeşim. Neyse ben gidip Allah geliyor fakir geliyor. Çabuk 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 çabuk. Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten lav yükseliyor şu anda. Allah geldi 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 geldi. Fakir oğlum çok yaklaştı bu lav bana. Şuna bak.
Birader çabuk oğlum çabuk. Hızlı ol geliyor. Değdiğin anda yanarsın bak ben sana söyleyeyim abi.
Tamam tamam. Eyvah harbiden de yükseliyor lan bu lav. Arkadaşlar tamam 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 kaçtık. Kaçtık kaçtık kaçtık. Gel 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 gel. Oğlum harbiden yükseliyor. Bir çık bakalım. Ana buraya kadar geliyor fakir. Oğlum bu yukarı kadar yükseliyor bu lav. Eyvah nereye geldik?
Birader anında ben buldum. Aradığımı buldum abi. <laughs> Oynayacağımı buldum buldum. Lav geldi mi?
Yok kardeşim burada durdu. İyi ki durdu valla. Ama son anda geldik var ya buraya.
Evet birader bak bilgisayar var burada.
Ana selamun aleyküm. Kaşımızı benim gibi kaldırabiliyor musunuz mu la?
Ya bıktım şu köylüden ya bıktım.
Ben de bıktım ya gerçekten. Bunu kıracağım artık yeter.
Birader gel hemen gel. Oy bak Flappy Bird var burada. Abicim zıplatıyorum. Hop burada böyle bunu izlerim. Ay çok güzelmiş lan bura.
Evet kardeşim, elmasın içi de demek böyleymiş ha. Burada mutfak var. Aha burada güzel güzel şeyler yiyebiliriz arkadaşlar. Hop birazcık şöyle alayım. Tamamdır, burada gördüğünüz gibi elimde cookie'ler var.
Birader diğer odada ne var?
Bilmiyorum kardeşim, bir de oraya bakalım. Aa, lan oğlum diğer odada ne var deyip yatıp uyudun mu? Ya yuh sana fakir ya, <laughs> yuh sana kardeşim. Hemen girip de uyumuş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi değişik böyle şeyler var. Hop burada çark var. Ne gelecek? Hadi bakalım, sıfır gelirse videoyu beğeniyorsunuz. Evet sıfır geldi. Videoyu beğenmezseniz küserim.
Of ne güzel uyudum kalktım şöyle bir 5 dakika bile ne güzel geldi birader ya.
Evet kardeşim burada kitaplar, mitaplar, kıyafetler her şey var. Oğlum ben beğendim lan burayı, burada yaşarım.
Ben de birader bu elmasın sahibi de yok herhalde abicim. 100 bin dolar verdik sonuçta abi. Hay.
Evet kardeşim harbiden öyle. Arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna gelin. Bir sonraki videoda arkadaşlar neler yapalım yorumlarda yazın. Aha ne yapıyorsun? Eyvah eyvah.
Gel bakalım buraya birader. Gerekeni yapıyorum.
Eyvah! Ne yaptın oğlum sen, ne yapıyorsun? Arkadaşlar fakirin gene saçma sapan işleri.
Ya korktum abi. Arkadaşlar görüşürüz, hoşçakalın, bay bay. Ne yapacağım? Çekiyor lan.
Eyvah nane yedik. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar canım ailem. Allah güm.